Evet arkadaşlar, normal Sade Survival'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz.
Chest
Ben Serhat.
Ben Eren.
Ee, son bölümde buraya güzel bir kitaplık, hani e, artık Enchantment Table odası diyelim. Enchantment Table odası yapmıştık. Aa, çık çık bir. Şimdi aklıma geldi. Eren çık bir odadan. Odadan çık. Şuraları da kapatayım. Heh. Son bölümde böyle bir şey yapmıştık. Ee, bunun dışında ayrıca Nether portalı yapmıştık. Son bir tane diamond'ımız kaldı. Ümit'te ben de birer tane elmas kılıç yaptık. Ee, öbür iki diamond'ı burada Enchantment Table için kullandık. altı ve bu da bir yedi. Bunu da zaten e, o ilk bulduğum beş diamond'dan yapmıştım. beş diamond'ın üçüyle. Ee, evet şimdi Ümit'le bana demir zırh seti yapıyorum. Ve Nether'a gidiyoruz. Az sonra ee, kılıcımdaki özellikleri de göstereceğim. Ümit tut. Şunu da tut. Evet. Şimdi bunları bırakalım. Taşı bırakalım. Evet. Kılıcımdaki özelliklere gelmek gerekirse.
Ben bir yemek alayım yanıma.
Alevden çehre iki, eklem bacakların kıyameti dört, savurma iki, ganimet üç, kırılmazlık üç. Ee, zaten elmas kazmam biliyorsunuz verimlilik üç ile kırılmazlık üç çıkmıştı. Yemek aldın mı yanına?
Aldım hadi.
Tamam.
Almadım aslında ama neyse.
Ee, şimdi
Kanka dur şu balıkları pişireyim öyle gideyim.
bakayım gece mi? Aynen gece. Ümit gel bir uyuyalım. Balıkları at fırına. Balıkları <laughs> yapayım mı?
Hadi.
Balıkları pişirmişem. Aslında tavuklar da çaktırmayın.
Daha pişmemiş lan.
Evet.
Tavukları pişirmişim. Hacı çarşı. Sapling çabuk bitiyor lan. O yüzden odunla yakacağım.
Oğlum kömür var, mal mısın?
Uğraşamam kömürle.
Salak, odun kömürü var. Ümit salak salak konuşma.
Vurma. Al işte lag girdi yine ya. Bu oğlum öldürme beni ya. Niye yanıyorsun lan sen? Al işte lag var abi ya. Lan balıkları sen mi aldın?
Bir tanesini.
Tamam hadi gel.
Gidelim. Nether portalımızı hatırlarsanız şu yukarıya yapmıştık.
Sayende
<coughs> Gidelim o zaman.
ilk ben, ben gideceğim. İlk ben gideceğim. Arazi indirir. Daha derine inmemiz gerek. Başarı kazandım.
Ben de.
Oo, bu ne la?
Wow, haram kastı. Ümit malı.
Ben niye yandım?
Çünkü lavın içine atladım direkt.
Ben niye? Yo atlamadım. Ben buraya geldim abi.
Salak, orada lav var.
Abi ben de lag, ben de lag'tan gelmedi lag biliyor musun?
<laughs> Yanarak öldü. Şurada soul sand kazayım. Bir... Oh shit, ben de yanarak öldüm.
Bir de bana diyor.
Mal mısın? Ben soul sand'ı kazdım da üstüme geldi. Evet, bu arada herkesin bildiği bir şeydir herhalde ya da bilmiyorsanız da söyleyeyim. Ee, Nether'da lavlar daha hızlı aktığı için Nether'da lavdan kaçma ihtimaliniz biraz daha az oluyor.
Ben kaçarım.
sekiz tane yeter.
Tavukları pişirmişim hacına çarşı.
Şimdi şu etrafta birazcık dolaşalım. Şu zombi pigmenlere de bir sataşalım. Zombi pigmenlere niye sataştım diyecek olursanız düşürecekleri o altın parçalarını istiyorum. Ümit ne yapıyorsun?
Bir şey yapmadım abi.
Game mode'da mısın?
Hayır.
Niye havadasın?
Havada değilim. Lag var oğlum sende.
What the fuck? Ümit bir çıkıp girsene. Heh, şimdi geldin.
Ben de şu an arkan dönük biliyor musun? Arkan dönük ama kılıçlar falan önünde. Ghost mu geldi? Evet.
Evet, tepede.
Vururum ben buradan ona. Vurdum ama ölmedi.
Ben kılıçla dalacağım şimdi de lavuğa. Aşağı inen az daha. Az daha aşağı in, öldürdüm ve Gastier.
Ben vurdum biliyorsun değil mi?
Hayır, Gastier yandı. Gastier yandı lan.
Ben öldürdüm biliyorsun değil mi bunu?
Ya ne fark eder, sen öldürdün ben öldürdüm. Gastier gitti.
<laughs>
Evet, e, Nether'a gitmemizin amacı, te, hani amaçlarından bir tanesi Blaze Rod toplamak, bir tanesi de o güzelim Ghast Tear'ları ellerimize almak. Ümit neredesin?
Üstteyim.
Geliyorum.
Ve zombiler üstüme doğru koşarken. Gelin lan. Oha ne vurdun oğlum sen? Arkamdan da mı vuruyor lan? Yo.
Evet, tek vuruşta e, üç blok kırabiliyorum, soruları alayım. Evet beyler, şimdi zombi pigmen'e girişiyoruz.
Oğlum benim canım niye çabuk gitti lan? Ben ölmek üzereyim.
Ha hadi.
Aa öldüm.
<laughs> Zombi domuz adam öldürmedi aslında, biliyor musun?
Sen öldürdün değil mi?
Kanka elim çarptı vallahi, ne yapayım o anda hani. Biliyorsun savuruyorsun kılıcı şöyle rastgele.
<laughs> Sen savuruyor musun?
Oha kanka, Nether kalesi buldum.
Geldim.
Ve evet, Nether kalemizi de bulduğumuza göre bir Blaze spawner'ı bulup artık e, Blaze spawner'ının dış.
Kanka bekle geliyorum. Bekle.
Oğlum Nether'a gel, T P at Nether'da.
Geliyorum.
Oğlum lag giriyor sonra ya.
Daha.
Bak bana hiçbir şey vurmadı, canım gitti şu an mesela.
Rapunzel.
Asya ne diyor?
Bilmiyorum. Aa ben de gördüm.
Ümit bana kumbaramı ver.
Ben ne bileyim kumbaran nerede senin, ben de bilmiyorum.
Orada, orada kumbaram.
Kanka koru bir ya, şuna kumbarasını vereyim.
Hadi git ver.
Hani hangisi?
Orada.
Orada hani. Zenginsin.
Süpermen.
Zenginsin deyip beş yaşındaki kardeşinin paralarını alma çabalarına giren Ümit'in dramı. Ümit!
Ne?
Beni niye öldürdün?
<laughs> Arkamdan konuşuyorum işte bir şey. O değil de Wither ne abi?
Orası.
Bana zehir bulaştı gibi.
Kanka Wither şöyle bir şey. Ee, bu Wither diye bir tane e, yaratık eklendi. Son ya gerçi sen cahilsin, onu da bilmezsin. Wither skeletonlardan bunun kafasını düşürüyorsun falan, öyle bir şey.
Hayır onu biliyorum da. Wither'ın Türkçesi ne işte, o zehir mi ne?
Hiçbir fikrim yok.
Blaze, Blaze buldum.
Ben de buldum. Hoş Blaze'e bir vurmuşum. Vurr.
Orçun Blaze. Öldü mü?
Aynen kanka, yayla öldürdüm.
Hop. Sadece X P'si kaldı. Evet, kaleyi birazcık gezinelim. Ee, chest falan buluruz inşallah.
Sen oraya git, ben buradayım.
Ve Blaze Spawner.
Ben chest arıyorum.
Ümit, Blaze Spawner'ı buldum.
Tamam kanka, ben chest arıyorum.
T P at, T P at, seri T P at. Pardon, pardon, pardon. Elim çarptı.
Benim de elim çarpmıştı orada.
Yalancıya bak, daha demin demiyor muydun arkamdan konuşuyordun diye.
<laughs>
Uf, öldüm be. Ümit T P at dedim.
Ölme. Oğlum daha Nether'a yeni geldim ben. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Abi T P at dedim iki saat salak salak oyalanıyorsun.
Oğlum Nether'a yeni geldim diyorum. Duyuyor musun sen beni? Nether'dayken nasıl, Nether'dayken nasıl T P atayım? Bir de bana cahil diyor.
Siktir amına koyayım.
Hemen şurada bu oğlum. Neyin kafasını yaşıyorsun? Sen arkamda.
Hangi deliğe girdik? Şu ileridekiydi.
Aynen. Yok bu değildi. Şuradan bir yerden bir yere aşağı atlıyorduk. Nereye?
Burada işte bu oğlum, bekle. Buradan. Gel. T P at Ümit.
Arkandayım oğlum.
Soldan gittiydim. Ben kapatmışım duvarı hatta.
Nereye lan? Ha. Bir dakika ben bir yemek yiyeyim de canım olsun.
Love, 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 love.
Allah yaktı. Serhat bunların koordinatını alsana.
Ümit sen al, ben burayı tamamlayayım.
Serhat arkana bak.
Sana mı vurdum ben?
Evet geri zeka. Abi sen hep bana vuruyorsun. Sen sadece bana vuruyorsun.
<laughs> Vallahi bilerek olmadı lan. Neyse koordinat yazıyor altta.
Atma lan S V kastoç. Vurma geri zekalı daha ben yeni gelmişim, adam hala vurmaya çalışıyor.
Kim doya doya çıkardıysa.
Vurma lan bir daha, sen beni bir kere öldürdün. Ümit. Ümit. Lan Ümit. Ümit. Ümit iptal mi yoksa? Yoksa Ümit vefat mi? Niye konuşmuyorsun la? Bağ mı küstün? Evet, e, şu Blaze Rod'lardan bir yarım stack kadar. Hatta yarım stack değil, birazdan çok az daha Blaze Rod kasalım. E, bir artık T P yüz yirmi iki altmış yüz on iki artık dönmem gerekiyor eve ve bölümü bitiririz. Bu bölümde böyle Nether'da geçmiş olur. Ve biraz da kısa olur tabi. Evet, yirmi iki tane Blaze Rod, tabi kılıçda ganimet olduğu için bu kadar çok. Lan nerede savaştım ama yalancısı. <laughs> Ee, ganimet olduğu için kılıçta gayet rahat Blaze Rod kasabiliyorum. Yoksa şimdi toplasanız beş tane falan çıkardım hani.
Abi ya niye böyle mal mal durumları tek ben yaşıyorum? Aa, yandım yandım yandım. Uf, sön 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 sön. Köşeye pusmuş ya. Evet, ee, o zaman şöyle gideyim ben bir daha bir. Öldürebileceğim kadar öldüreyim. Zaten yarım siteye gelmişim. Ee, ondan sonra da bir bölümü bitirelim. Bu bölümde böyle Nether'da e, sakin sakin Blaze keserek geçmiş olsun. Sakin sakin de altını çizelim. Evet. Ee, o zaman Ümit mikrofonu açabilir misin iki saniyeliğine? O zaman Ümit mikrofonu kapalı bir şekilde biz bir bitirelim. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, herkese iyi günler. Öptüm bay bay yazıyor Ümit de. Herkese iyi günler. İyi eğlenceler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.